Kayseri Anadolu Haberi olarak sokağa indik. Kayseri vatandaşları şu anda ne yapmak isterdiniz sorusunu yönelttik. Şu anda ne yapmak isterdin?
Abla şu anda İstanbul'da Galatasaray maçını izlemek isterdim. Yani bir tatile de gitsem iyi olurdu yani.
Neden?
Arkadaşlarımla beraber. Hem eğlence için hem de iyi vakit geçiririz.
Şu anda böyle bir param olsun, arabam olsun, gezeyim dolaşayım, ya, yiyip içip yatayım yani yan gelip.
Mustafa Sandal'ın İsyankar'ı söylemek isterdim. Pazara kadar değil mezara kadar, gelirim senle Fizan'a kadar. Karşında duramaz inan hiç kimse, bakışlarınla herkesi görüyorsun. Farkında değil misin? Herkes peşinden koşuyor. Kız seni alan yaşadı, dertlerini de boşadı. Mest oldum, vallahi jest oldum. Of!
Beşiktaşlı olduğum için Beşiktaş'ın maçına gitmek isterim. Beşiktaş maçını izlemek isterim yani canlı. Oyuncuları birebir yüz yüze görüp tanımak isterim.
Şu an büyük ihtimal futbol oynamak isterdim yani sakatlığım oldu. Ondan dolayı büyük çapta bir futbolcu olmak isterdim abla yani öyle söyleyeyim.
Antalya'da bir havuzda yüzmek isterdim mesela.
Neden?
Yani zevkli olurdu, zevkli bir aktivite olurdu.
Vallahi para yemek isterim.
Neden?
Paramız yok. Öyle yani.
Ne kadar para istersin?
Vallahi 2 milyonum olsa olur.
2 milyon mu? Çok az.
Az, bizim borcumuz var, ona yetsin yeter ya.
2 milyon. <laughs> Yok, 2 milyon 300 bin.
Memleketime geri dönmek isterdim. Oralara da tekrardan bir görmek isterdim.
Memleketin neresi?
Memleketim Hatay. Hatay'a bir geri tekrardan dönmek isterdim. Oraları bir geri görmek isterdim şu an.
Şu anda buradan 11D sınıfındaki tüm arkadaşlarıma ve Baldökü'deki tüm arkadaşlarıma selam göndermek istiyorum. Hepsini çok seviyorum.
Memleketi kurtarmak isterim.
Neden?
Neden? Çünkü halimiz güzel değil yani. Güzel yerlere gitmiyoruz. Başta ekonomiyi, önce insanlığı sonra ekonomiyi düzeltmek isterim. Güzel bir gelecek, güzel bir ülke.
Gezmek isterim.
Neden?
Daha aktif olmak için, eğlence için.
Mutlu olmak isterim daha çok. Huzur vermek lazım bize. Birilerinin vermesi lazım. Öyle.
Şu anda yani nasıl diyeyim, ünlü insanlarla beraber yani fotoğraf çekinip onlarla kitaplarını falan okumak isterim.
Yani şu anda Liberal Demokrat Parti'nin eski başkanıydı galiba, çok hatırlayamadım onu ama onunla bir sohbet muhabbet eylemek isterdim yani.
Neden?
Yani çünkü düşünce tarzımız falan biraz uyuşuyor adamla. Yani güzel olurdu galiba sohbet etmek onunla.
Gezmek isteriz.
Paramız olsun, yemek isteriz. <laughs> Bu kadar.